Merhaba arkadaşlar. Kalanşolarımın böyle sağlıklı ve bol bol tomurcuk yapıp çiçek açması için sadece bir tane büyük aspirini 1 litre suyun içerisinde eritiyorum. Bir bardak olarak saksımı toprağıma döküyorum. Bu kalanşolarımın kökünü besliyor, dallarının daha sağlıklı ve bol bol tomurcuk yapıp çiçek açmasını sağlıyor. Ayrıca kalanşo çiçeği evin içerisinde ışık alan, aydınlık, havadar, serin bir yerde durmalı. Haftada da 2 kez su verilmelidir.